Bakalım cevaplar nasıl gelecek? OPG Eymen'i gördüm. OPG Eymen var. Emine Gökçe'yi görüyorum. Nisanur var. Çınar Avşar'ı görüyorum. OPG Eymen. OPG Eymen. Ecrin Elva. Ecrin Elva. Alice var. Buğra Budak var. Alice Coding World var. Buğra Budak. Berat Duyar, Fatma Zehra, Elif Tutkalcı, Beril Su Özkan, Emine Gökçen, Güner, Yusuf Bayatlı, Irmak ve Zehra Yaman.
Geldi mi hocam doğru cevap?
Evet, çok güzel çocuklar. Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum. Evet, ismini okuduklarım bayağı bir kişi yapmış. Burada o zaman kurayla mı yapacağız Emre Hocam?
Hocam şu anda OPG Eymen var videonun başında yazan. O doğru cevap mıydı?
Evet, OPG Eymen doğru cevap yazmış. Sonrasında Berat Duyar, Fatma Zehra, Elif Tutkalcı, Berisu Özkan, Emine Gökçe Güner, Yusuf Bayatlı, Irmak ve Zehra Yaman'ı görüyoruz.
Tamam. Yok, ilk iki kişiye yaptım. Tamam hocam. OP cevabımız 1, 3, 6, 7, 9 oluyor değil mi?
Evet, 1, 3, 6, 7, 9 olacaktı çocuklar. Hemen şöyle bakalım.
Tamam. OPG Eymen ve
Evet, doğru cevap veren isimleri bir daha okuyorum çocuklar. Berat Duyar, Fatma Zehra, Elif Tutkalcı, Berisu Özkan, Emine Gökçe Güner, Yusuf Bayatlı, Irmak, Zehra Yaman, OPG Eymen.
Buğra.
Evet, 1, 3, 6, 7 ve 9 numaralı Hayriye Tunç da yazmış aynı şekilde.
Tamam.
Evet, tebrik ediyorum onları. Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar. İsmini bir daha okuyorum bu kişilerin. Berat Duyar.
Tamam hocam. OPG Eymen ve Buğra bu da moderatörümüz yaptım zaten.
Tamam ama diğerlerinin ismini okuyalım. Onları da onurze edelim.
Okuduk ya hocam. Tam tekrar okuyayım.
Belki yayına girmemişlerdi diye düşündüm de o yüzden hani.
Tamam.
Bir daha okuyorum çocuklar. Eğer yayında olmayanlar varsa duysunlar diye. Berat Duyar, Fatma Zehra, Elif Tutkalcı, Beril Su Özkan, Emine Gökçe Güner, Yusuf Beyatlı, Irmak ve Zehra Yaman da gene doğru cevap veren arkadaşlarınız oldular. Evet, tebrik ediyorum hepinizi. Ama dediğimiz gibi çocuklar, evet, Enes Urur'u da yazmış. Çok güzel. Reyhan Rabia Ocakçı'yı da görüyorum. Elanur Altın da yazmış. Şimdi çocuklar, bir arkadaşınız bize arada bir video yolladı. Yani yapın dediğim deneyle ilgili. O yüzden onu da ismini okumak istiyorum. Eylül Baş arkadaşınıza çok teşekkür ediyorum. Evet, Eylül Baş. Evet, buradaysan tebrik ediyorum Eylül'cüm. Çok güzel bir deney, yani deneyin çok güzeldi. Çok güzel anlatmışsın. Deney yapan diğer öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Evet çocuklar, şimdi nedenini anlatalım bunu. Oğuzhan Genç'cim. Bak isminizi okudum zaten. Tamam mı?
Metal parayı ısıtırsak ne olacak çocuklar? Metal para genişleyeceği için geçemeyecekti. Ama çivileri ısıtıp metal parayı soğutursak bu sefer metal para büzüşecek. Çiviler genleştiği için gene açık bir alan olacaktı. Çivileri soğutup metal parayı ısıtırsak bu olacaktı. Çünkü çiviler soğuyunca büzülecekti. Metal para genişleyecekti. 6 numaradaki çivileri soğutmak olacaktı. 7 numarada metal parayı çivilerden daha fazla ısıtmamız gerekecekti. Ve 9 numarada tabii ki çocuklar sorular gelecek. Hiç merak etmeyin, tamam mı? Evet. 9'da çivileri metal paradan daha fazla soğutacaktık. 1, 3, 6, 7, 9 cevabını verenleri tebrik ediyorum. Harikasınız çocuklar. Evet. Şimdi ikinci bölüme sıvıların genleşmesiyle devam ediyoruz. Sıvılar genleşiyor değil mi çocuklar? Bakın burada bir termometre var. Termometrenin içerisinde ne var? Alkol var değil mi? Alkol konulmuş. Şimdi cıvayı koymamamızın sebebi aslında eskiden cıva konuluyordu da insan sağlığına zararlı olduğu için artık konulmuyor çocuklar. Konulmuyor. Çünkü çatlama patlama esnasında odaya yayılabilir. Onun buharı bize zarar verebilir. Beyin, böbrek, kalp her türlü bölgeyi. Yusuf Beyatlı, seni de tebrik ediyorum. İsminizi okumuştum burada. Evet, okudum sanırım değil mi Yusuf Beyatlı'yı da? Evet.
Evet hocam, okudunuz hocam.
Yusuf Beyatlı'yı da okudum. Evet, Yusuf Beyatlı da okundu. Şimdi çocuklar ilk hali görüyorsunuz burada sıvı genleşmiş. Ne yapıyor? Sıvıların da genleşince hacmi artıyor. Soğuyunca bakın bu ilk halinden genleşme. Demek ki ortam sıcaklığı artmış. Bu durumda ne oluyor çocuklar? Büzülme oluyordu. Bu büzülme sonucunda ne olacak? Otomatikmen neyi sağlıyoruz? Soğutulmuş halinde büzülmeyi sağlıyoruz. Peki şimdi Emre Hocam dersin sonunda yorumlar bölümüne yazmaları için bir soru soracağım.
Tamam hocam.
Soru da şu. Çocuklar hazırsanız sorumuzu
Soruyu en son sorsanız daha iyi değil mi hocam? Dersin sonunda.
öyle mi yapalım? Tamam, o zaman sorumuzu hemen çekiyorum buradan. En sonunda soralım. Soru burada dursun çocuklar, tamam mı? Evet, sonrasında bakalım.
O soruyu yapana da yazana da ilk yazana da moderatörlük vereceğim.
Evet, ona da yazan evet gelecek. Şimdi çocuklar gazlarda genleşme var. Bu deneyi belki çoğunuz yapmış olabilir. Eğer Emre hocanızla vaktimiz olsa bu deneyi yaparız, size de sunarız. Şimdi boş bir şişenin içerisinde hava vardır değil mi çocuklar? Boş şişede. Bunun içerisine bir balon koyacaksınız. Ağzına bir balon takacaksınız. Balonu sıcak bir suya oturtturduğunuzda içindeki hava genleşeceği için şuradan bakın balonu şişirecektir. Bu genleşmiş hava olarak geçecektir buraya değil mi? Yani gazlarda genleşme ısı etkisiyle. Aynı şekilde bunu tekrardan buza oturtturursanız ne olur? Buz bunun soğumasına neden olur ve büzülmeye neden olacaktır değil mi çocuklar? Büzülmeye neden olacak. Şimdi bu durumda Bizim bazı örneklerimiz var günlük yaşantımızdan. Neler olabilir sizce onlar? Evet, birazdan onları sorularda soracağız. Bana bir örnek, doğadan bir örnek. Gazların çocuklar büzülmesi ve genleşmesi ile ilgili bir örnek istiyorum hemen. Başınıza gelen bir olay. Günlük yaşantıdan. İlk yazanın ismini okuyacağım. Yüksek sesli. Peste demişler, hava demişler. Araba lastiği dedi Durul Beril Mutlu'dan geliyor. Harikasın Durul Beril'cim. Evet, tebrik ederim Durul'cum. Evet çocuklar, arabaların lastikleri kışın büzülüyor değil mi? Yani içindeki hava büzüldüğü için küçülüyor. Lastikler büzülüyor diye küçülüyor. Başka top demiş Oğuzhan Genç. Evet, harika. Evet, çok güzel. Evet. Başka ne yazmışlar bakalım. Sedef Keseli'den geliyor sıcak hava balonu. Evet, çok güzel sıcak hava balonu. Ceren Katı da araba lastiği demiş. Evet, Berat Duyar mesela çocuklar sıcak havada şişirmiş olduğunuz balon eğer soğuk bir yere koyarsanız sabaha kadar küçüldüğünü görebilirsiniz değil mi? Evet Muhammedciğim, gazlarla ilgili yapıyoruz. Teller katılarda kaldı. Evet, OP Geymen'den bisiklet lastiği geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Paraşüt mü? Çocuklar paraşütle. Evet. Topun kışın inmesi, evet Elif Tutkalcı'dan gelmiş. Çok güzel. Yazın, evet Duran Can Kartal moderatörümüzden gelmiş bir cevap, çok güzel. Evet. Ne demiş? Yazın balkondaki topun şişmesi demiş. Başka ne var? Zeynepçiğim, metal para katı ya. Evet. Sedef Keseli'den gelmiş. Topun küçülmesi demiş Mehmet Kaya. Çok güzel. Berat Duyar balonların şişip inmesi. Peki başınıza böyle bir olay geldi mi çocuklar? Mesela şişirdiniz, dışarı koydunuz, soğudu. Hatta bunu bugün deneyebilirsiniz. Hava çok soğuk ya şu anda Türkiye genelinde. Yani kar da bekleniyor mesela. Çarşamba, perşembe günleri Emre Hocam biliyor musun? İstanbul'da da kar bekleniyor. Kar yağma ihtimali çok yüksek.
Hadi bakalım.
Çocuklar mesela evinizde elinde balon olanlar şişirsinler. Balkona böyle koysunlar bakalım. Balon sabaha kadar böyle küçülecek mi? Böylece o da bir bilimsel bir gözlem deneyiniz olur. Yani canlı canlı görmüş olursunuz orada. Evet, Berat Duyar'ı görüyoruz. Çok güzel, harikasınız çocuklar. Evet. Koray Karakaş'ta araba lastiği yazın genleşir demiş. O yüzden yazın araba lastiklerine çok fazla hava vurmamamız lazım değil mi? Çünkü zaten hava sıcak olduğu için de ondan genleşiyor. Patlama riski olabilir. Çok güzel. Evet, mesela ne demiş? Koray Karakaş demiş ki bisikletimin lastiğini demiş. Evet, çok güzel.
Utku Emir ben denedim demiş. Çok güzel. Evet, çok güzel, çok güzel örnekler geldi. Harikasınız. Peki şimdi bir sorumuz var. Bakalım. Buraya hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 veriyorum. Evet. Hemen okuyoruz soruyu. Özdeş balonlar içlerinde hava bulunan cam balonlara takılıyor. Cam balonlar farklı sıcaklıklarda, sular farklı sıcaklıktaymış çocuklar. Yani bu 20 derece ise işte bu 10 derece, bu ise 50 derece gibi mesela. Su bulunan kapların içinde bir süre beklediğiniz şekildeki durum oluşuyor. Buna göre bu deneyden çıkarabileceklerinizi işaretleyiniz demiş. Evet, deneyde görüyorsunuz balonların büyüklüklerini. Ne olabilir? Zeynep'ten 1 olur demiş. Ömür söndürür. 1, 3, 5, 7 olur demiş. Bakalım 1, 4, 7 demiş Meral. Evet, Meral Demircioğlu'ndan 1, 4, 7 gelmiş. Bakalım neler gelecek. Adım filmden 1D gelmiş. Mevsim Minel Eminoğlu 1, 4, 7 demiş. Nimet Kızılay'dan 1, 3, 5, 7. Legetlar Gaming'den 1, 2, 3, 5, 7'yi görüyoruz. Saadet Öğreti 1, 2, 4, 6, 7. Bakalım kimler doğru söylemiş. Evet, Aysima Hira da 1, 3, 5, 7 diyor. Enes Ururu. Fatma Yaman, Enes Ururu 1, 3, 5, 7. Emine Gökçe Güner 1, 2, 4, 5, 6, 7 demiş. Berat Duyar aynı şekilde hepsini yazmış neredeyse. Berat Duyar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hepsini görürüm demiş. Çocuklar şimdi burada balonun boynu bükük mü? Evet, balonun boynu bükük mü çocuklar? Balonun boynu bükük mü diye sorayım. Öyleyse balonun boynu bükükse değilse 3 olur mu? 3 olmayacak değil mi? 3 olmayacak Emre Hocam. Ama 3 yazmışlar. Çocuklar balonların hepsi az çok şişmiş. Az çok şişmiş yani. Az şişen var, çok şişen var. Bu artık suyun... Evet, ısı alan madde genleşir. Bir doğru. Bir herkeste vardı neredeyse. Evet. 3'e ne diyoruz? 3 yok diyoruz. Balonlar havanın genleşmesiyle şişmiş. Evet, hava genleştiği için burada. Değil mi? İçlerinde çünkü hava olduğu belirtilmiş. 2 de var. Kapta birinci kaptaki suyun sıcaklığı ikinci kaptan daha fazla olduğu nasıl anlaşılıyor çocuklar? Birinci kaptaki balon daha büyük. Bunu da anlıyorum. Isı veren maddenin hacmi azalır demiş. Şimdi ısı verip vermediğini bilmiyoruz çocuklar. Çünkü ne yaptık burada? Yani burada suyun sıcaklığına göre şişmiş burada. Isıyı verip vermediğini bilmiyoruz. Üçüncü kaptaki suyun sıcaklığı diğer kaptaki sulardan daha fazla. Evet, buna da ulaşabilirim. Genleşen maddenin hacmi artar. Bu da olacaktı. Yani 1, 2, 4, 6, 7 yazanları tebrik ediyorum. Harikasınız. Evet, Ahmet Eren Toptaş yazdı sanki. Onu da gördüm. Tebrik ediyorum çocuklar. Harikasınız. Ege Venedik'ten geldi Ahmet Eren Toptaş, Prenses Nisa'dan. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Çocuklar diğer sorumuzda şöyle bir ifade kullanılmış. Artar, azalır ve değişmez diyeceksiniz. Lütfen sırayla yapalım böyle 1, 2, 3. Yani yanına mutlaka Rakamlarını yazın ki okurken ben de doğru okuyayım sizi. Tamam mı? Evet. Olsun Yusuf'cum. Evet, anladınız değil mi diğer soruyu? Şimdi 30 derecede bir suyun içerisine bir balon konmuş, şekildeki değişikliklere göre demiş. Evet. Bir de ne olur çocuklar? Ahmet Eren'den değişmez geliyor. Değişir diyor. Çocuklar değişir diye bir şey yok ki. Elif Kaplan artan demiş. Çocuklar 30 derece yerine 40 derece koyarsanız suyun sıcaklığı artacağı için balonun hacmi ne olur? Artar değil mi? Fatma Zehra'dan Sedef Keseli. Evet, Duru'dan da geliyor doğru cevap. Müthişsiniz çocuklar. Tabii ki artar olacaktı. Beran Emir'den de geliyor. O zaman hemen hızlıca 2'ye geçelim çocuklar. Cevaplarınızı 2 olarak güncelleyin. Evet. İlk 5 kişiyi okuyalım böylece. Daha fazla kişinin ismini okumuş oluruz. Evet, ikinciye geçelim. Sadi Töredi'den 2 azalır demiş. Çünkü neden? Su soğuyor değil mi çocuklar? Mehmet Kaya'dan geliyor. Evet. Nimet Kızılay'dan geliyor. OP Geymen'den geliyor. Oğuzhan Genç, Ahmet Eren Topbaş ve Fatma Zehra'da, Berat Duyar'da, Ali Kaya'da azalır demiş. Çünkü neden? Daha soğuk olur. Kaba buz konulursa balonun hacmi ne olur çocuklar? 3'e geçiyoruz. Begüm Uyar bu sefer daha hızlı davrandı. Arif Emre Kartal'ı görüyorum. Çok iyisiniz çocuklar. Ege Venedik hepsini toptan yazmış. O da azalır demiş. Evet, 3 azalır. Emine Gökçe, Engin Çatamak, Saadet Töredi, Jennifer Fellow. Değişik isimler oluyor, okuyamıyorum <laughs> bazen çocuklar. OPG hemen çok hızlı geçiyor çünkü. Evet, tabii ki buz ne yapacak? Suyu soğutacağı için azalır olacak. Kabın yarısı boşaltılıp kaba 25 derece sıcaklığında su eklenirse diyor. Yani 30 derecenin üstüne 25 derece koyarsak ne olacak çocuklar? Çağatay Ailesi, Usta M, Zeynep Torbalı 4 için diyoruz çocuklar. Ali Kaya, Oğuzhan Genç azalır demiş. Evet. Utku Emir artar demiş. 30-25'ten büyük mü küçük mü Emir? Dikkat et. Evet çocuklar, 25 derece 30 derece nire? Arada var tam 5 derece. Ne olacak çocuklar? Yarısını boşaltıp üstüne koyduğunuzda ne yapıyorduk burada? 30 artı 25 bölü 2, 55 bölü 2 ne yapar? 27,5 yapacak. Bakın 27,5. 30 nire 27,5 nire çocuklar azalacak tabii ki, değil mi? Bunu geçen derslerde öğrenmiştik. Eşit miktarda konulursa ısıl denge sağlanıncaya kadar ne yapıyorduk? İkisini toplayıp 2'ye bölüyorduk. Unuttunuz mu? Beni üzmeyin. Evet. Kaba 30 derece 5'e geçelim bakalım.
Evet. 5'te ne diyor çocuklar? Kaba 30 derece sıcaklığında su konursa balonun hacmi ne olur diyor. İşte burada Ahmet Eren'den geliyor. Değişmez demiş Ela Ata. Çünkü 30, 30 alışveriş yapar mı çocuklar? Tabii ki yapmaz. 30 gene 30'da kalır. Bu durumda ne olacak? Evet, 30 derece aynı şekilde hop. 30'un yarısı 15 mi yazmış birisi, gördüm orada. Aman ha, suyun yarısı çocuklar, kütlesini değiştiriyorlar. Yarısı da 30 derece, tamamı da 30 derece. Yarısını alınca su 15 derece düşer mi? <laughs> Çok güldüm ona, evet. Peki çocuklar buraya ne diyoruz? Ne diyoruz? Değişmez diyoruz. Çok güzel, burası değişmez olacak. Kaba 80 derece sıcaklığında su konursa balon hacmi. Tabii ki Oğuzhan Genç'ten, Ahmet Eren Topbaş'tan geliyor. Meral Değirmencioğlu, Oğuzhan. Ve Utku Kula 6D demiş. Berat Duyar'dan geliyor. Baran Emir Kuşçu, Ela Ata ve Ali Kaya'dan da artar gelmiş çünkü daha sıcak olacak değil mi? Kaptaki suyun yarısı boşaltılıp kaba 30 derece sıcaklığında su eklenirse balon hacmi. 7'ye bakalım ne cevaplar gelecek. 7'ye Nimet'ten geldi. Tabii ki değişmez değil mi? Harikasın Nimet Kızılay. Harika Nimet Kızılay'ı tebrik ediyorum. Gerçekten. Çağatay ailesini de tebrik ediyorum. Çok iyisiniz çocuklar. KOP, OPG Man. Değişmez demiş. Ali Kaya demiş. Nisu Mandacı. Tabii ki çocuklar 30-30 ömür söndürür değil mi? Değişmez. Müthişsiniz. Ahmet Eren Topbaş. İbrahim Turan Çay Kayseri'den yazıyor. Tebrik ederim İbrahim Turan Çay. Naciye Ergün, Hasan Dede'den de geliyor. İlknur Erçevik de aynı kalır demiş. Buğra Budak, Ecrin Erva, Arif Emre Kartal, Berat Duyar, Ege Venedik TV. Hepsini baştan yazmıştım diyor. Evet. Razil Gaça TR hoş geldin diyoruz. Ali Kaya, Nisu Mandacı ve Utku Emir Şen de demiş. Saadet Öredi, Yasemin Seneren de. Harikasınız çocuklar. Tabii ki 30'un üstüne 30 koyarsanız 30 artı 30 bölü 2 gene eder 30. Yani değişmez. Evet, çok iyi. Çok iyi, dikkatli olanlar çok hızlı yaptılar. Ve geldik şimdi çocuklar, artar mı azalır mı sorusu. Her resmi kendi içerisinde değerlendireceğiz. Tamam mı? Şimdi bunları böyle hızlı hızlı yazmayın diye ben size şimdi bir pratik yol göstereceğim. Bana harfler şeklinde yazacaksınız, tamam mı? Mesela artar A, azalır B, alır C, verir D. Genleşme E, bu F. Hangi harfler doğruysa o harfleri yazıyorsunuz sıra yan yana, tamam mı? Mesela işte A, D, F gibi. Yazmayın öyle. Hızlı yazın bakalım. Kimden hemen bazıları çok böyle hızlı davrandı. Evet. Aynı taktiği de burada yapacağız. Önce bunu yapıyoruz. Birinciyi. Tamam mı? B, C'ye gelmiş B, Meral'den. Saadet Öğreti'den B, D, F gelmiş.
<clears throat> Prenses Nisa'dan geldi. Çok güzel. Sadi Töredi'den geldi. Ahmet Eren Topbaş'tan geldi. Prenses Nisa. Başka var mı bakalım? Kimlerden geliyor bakalım? Kimlerden kimlerden bekliyoruz. OP Game'den geldi. Ali Kaya'dan, İbrahim Turan Çay'dan, Ege Köse ve Ahmet Eren Topbaş, Mehmet Kaya'dan da gelmiş.
Mehmet Kaya,
Çok güzel.
Utku Emir Şen,
Evet, Koray Karakaş'tan da doğru cevap geldi çocuklar. Neydi? Teller önce hacmini azaltmışlar. Etrafa ısı vermişler ve de büzülmüşler. Yani BDF'di. BDF, BDF. Hemen alttaki kavanoz kapağının açılmasına geliyoruz çocuklar. İki numaraya geçtik artık. Bakalım 2 numara olarak BDF'ler geçsin. Evet, şimdi cevabımız değişsin. Bu sefer cevap nasıl gelecek bakalım. Merhaba Mahmut Abdülkadir Hıyıl Hılligili 4. AC cevabı geldi. Kimlerden gelmiş hemen okuyalım. Prenses Nisa'dan geliyor. Ömür Söndürür'den. Koraycığım G nerede adamım? G yok ya, dikkat et. Evet, Prenses Nisa'dan geldi. Çağatay ailesinden Elif Tutkadı, Aysima, Fani'den, Bulem Öztürk'ten geliyor. Bulem Öztürk'ü de tebrik ediyoruz. Harikasınız çocuklar. Çağatay ailesi Mehmet Kaya, Bulem Öztürk, Utku Emirşen. Tabii ki bu sefer genleşen kapak hacmini arttırıyor, ısı alıyor ve genleşiyor değil mi çocuklar? Bu durumda ne diyoruz? Yani cevabımız A, C, E oluyor. Aynı taktiği şimdi arkadaki sorular için de yapacağız çocuklar. Bu sefer böyle kafanız karışmasın diye şöyle yapayım. A, B, C, D, E, F. Yıldırım oluşması. Yıldırım oluşurken hani böyle gök gürülüyor böyle bol bol diye, tabii çıkaramadım sesi böyle. Güldür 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 güldür. Evet. Bakalım bu sefer nasıl gelecek cevap. Ceren'ciğim vakti dolunca bitiyor derslerimiz. Değil mi Emre Hocam? Meral Değirmencioğlu'ndan ACF geldi. Çocuklar gök gürültüsü olur mesela böyle güldür güldür güldür. Neden bu sefer çok... CC'den geldi doğru cevap ilk kez. Evet, CC'yi görüyorum. Başka var mı? Kaçırmayalım şöyle yukarıdan. CC'yi gördüm. OP Game'ni görüyorum. Başka Kayra Konukçu'yu görüyorum. Müthişsiniz çocuklar. Evet. Sadi Töredi de demiş. Bakalım başka var mı?
Aman Allah'ım, neden böyle oldu? Neden böyle oldu? Fatma Nevi Aydın'dan geldi. Evet çocuklar, hava genleşmez mi? Güldür güldür patlama sesi gibi. Genleşen hava, düşünün hadi. İki kişi daha okuyayım doğru cevapta hemen. Bekliyorum. Genleşen hava. Arif Emre Kartal birincisi. Bakalım diğer kişi kim? İbrahim Turançay Kayseri'den. Tebrik ediyorum İbrahim Karatay. Evet çocuklar, maddenin hacmi artacaktır. Madde ısı alıyordur. Isı aldığı için genleşir ve patlama sesi duyulur değil mi? Yıldırım oluşurken işte o gök gürültüsünün sebebi çocuklar genleşen hava. Genleşen havadan dolayı hava ısınır ısınır ısınır. Yazın özellikle yaz aylarında bir anda fırtına bulutları gelir, işte genleşmeden kaynaklanıyor o, tamam mı? Evet, şimdi geldik günün son sorusuna ve yorumlara yazacağınız moderatörlük sorusu için, tamam mı?
Evet.
Maddenin hacmi artar demiş. Buna A diyelim, B diyelim, C diyelim de.
Günün kahramanlarını da yazalım hocam.
Tabii ki. Nasıl?
Günün kahramanlarını da yazalım.
Kimler olsun? Sen belirledin mi Emre Hocam?
Belirledim. Az çok belirledim.
Tamam, Emre Hocanız günün kahramanlarını da yazmış. Bundan sonra artık günün kahramanları çalışması da yapacağız. Dersin sonunda günün kahramanları, yani en çok böyle katılımda bulunan arkadaşlarınızdan 5
Ben en çok gözüme çarpanları yani yazacağım.
yazacak Emre Hocanız. Buyurun Emre Hocam. Hemen oraya siz not düşün, ben de onları okuyayım böyle haykırarak tüm Türkiye duysun o. Evet. Hepsi bizim için başarılı çocuklar. Evet, araba lastiğinin havası inmesi çocuklar. Bu sefer BDF'ler havada uçuşuyor. Evet. Nimet Kızılay, Duran Can Kartal, Jennifer Love, Naciye Ergün, Mehmet Kaya, Ahmet Eren Topbaş, Yusuf Beyatlı ACF demiş. Aman dikkat et Yusuf'cum. Koray Karakaş, Jennifer Love, OPG Eymen, Ege Venedik TV, Hakan Değirmencioğlu, Zeynep Sude Serenli ve OPG Eymen'i görüyoruz. Başka OPG Eymen gene. Nisu, yanlış yazmışsın, dikkat et Nisu'cum. Beray Dua, Muhammed Yusuf Uyanık, Irmak, Ömür Söndürür, Fatma Zehra ve Arif Emre'den geliyor. OPG Eymen demiş, Buğra Budak demiş gene, Hasan Dede. Ne olacak çocuklar? Maddenin hacmi azalıyor. Bakın havanın inmesi dedik. Biraz önce sormuştuk. Hatta hikayelerinizi anlatmışsınız. Benim bisikletimin tekeri inmiş demiştiniz. Evet. Isı verdiği için hava soğumuştu ve büzülme olacaktı. Yani cevap BDF olacaktı. Burada ısınma olan ACE olacaktı. Şimdi çocuklar günün kahramanları geliyor. Evet, Emre hocanız günün kahramanlarını getiriyor bize. Sonra da uzmanlık sorusu, yani uzmanlık sorusu demişim. Günün sorusu geliyor.
Hocam bunları okuyabilirsiniz.
Evet. Günün kahramanlarını söylüyorum. Hazır mısınız çocuklar? 3'ten geriye doğru sayalım.
Sonra da moderatörlük sorusu gelecek arkadaşlar.
Evet.
Ama onu hemen biz göstereceğiz. Siz sonra tekrar videodan bakarsınız, olur mu?
Evet. Ben açıklamada bulunacağım.
Ekrana koyacağız. Açıklamanızı yapacak hocanız. Bu arada da like'larınızı alalım ve abone olmayanlar kesinlikle abone olsun.
Evet.
Bakayım.
Like'ları görelim. Hadi like'ları çocuklar. Hadi bakalım. Please demiş.
Bu 10 tane dislike atan arkadaşlarınıza da teessüf ederim. Hadi bakalım hocam. Günün kahramanlarımız kimlermiş bugün?
1 numara Prenses Nisa. 2 numara Nimet Kızılay. 3 numara Yusuf Beyatlı. 4 numara Fatma Zehra. 5 numara Berusu Özkan. 6 numara Emine Güner. Tebrik ediyoruz çocuklar. Bu haftanın kahramanları ve son kişi, arada bize deney de yollayan arkadaşınız Eylül başta bizim özel günün kahramanı olan öğrencimiz oldu.
Evet.
Tebrik ediyorum ismini okuyan arkadaşlarınızı. Evet çocuklar, gerçekten çok güzel bir gündü. Şimdi moderatörlük sorusu geliyor. Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. İlk yazan iki kişi mi Emre Hocam?
İlk atılan iki kişiyi
Evet, yorumlara hemen yazıyorsunuz. Evet, Avaraj Digi bize sinir olmuş Emre Hocam. Sinir olmasın. Evet, sinir olunur mu öğretmene? Çocuklar.
Prenses Nisa, ben Beyza Kocan diyor. O zaman Beyza Kocan olsun.
Evet, Beyza Kocan, evet.
Evet hocam. İsterseniz anlatın, hemen kapatalım videomuzu.
Evet çocuklar, sorumuz şu. Kettle'lar neden ağzına kadar suyla doldurulmaz? Kettle'lar neden böyle max çizgisine kadar doldurulur? Sorumuz bu. Evet. Sorumuz bu. Tekrar diyorum. Kettle neden max çizgisine kadar doldurulur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yazıyorsunuz. Yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın diyorum.
Haftaya görüşürüz.